Menopoz biliyorsunuz kadınlarda hızlı bir kemik erimesi, kalp damar sağlığının bozulması, kalp krizi riskinin artması, kilo artışıyla karakterize, uykusuzluk, depresyon ve çeşitli psikiyatrik problemlerin ön plana çıktığı bir dönem. Ancak menopoz süreci çeşitli yöntemlerle ertelenebilir ya da bu dönem daha rahat bir şekilde geçirilmesi sağlanabilir. Özellikle kadınlarda Akdeniz diyetinin uygulanmasıyla, yani zeytinyağı, yeşil sebzeler ve çeşitli meyve ve sebzelerin tüketilmesiyle hem kalp damar sağlığı korunabildiği gibi hem de menopoz şikayetleri daha hafif bir şekilde geçirilebilir. Bununla birlikte kilosu olan kadınların zayıflaması, hareketsiz olan kadınların daha fazla fiziksel egzersiz yapması menopoz sürecindeki bu zor dönemi kolay atlatılmasını sağlayabileceği gibi menopozun daha ileri yaşlarda karşısına çıkmasını da sağlayabilir. Özellikle sigaranın bırakılması, kilo probleminin çözülmesi, hareketsizlikten harekete geçme ve bununla birlikte Akdeniz diyetinin uygulanması menopoz sürecindeki şikayetlerin azalmasını sağlayabileceği gibi menopoz yaşının daha ileri yaşlarda oluşması sağlanabilir.